Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde işletmelerde beceri eğitiminin staj sözleşme bölümleri ve mesleki eğitim mesleki eğitim merkezlerindeki belgelendirmelerle alakalı konulara değineceğim. Öncelikli olarak mesleki eğitim staj sözleşmesi bölümleri. Mesleki eğitim staj sözleşmesi bölümleri üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi ile Meslek, e, Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin yüz kırk üçüncü maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Sözleşmenin tarafları. Sözleşmenin tarafları okul kurum müdürü, işveren veya işveren vekili ve öğrenci reşit ise kendisi, değil ise yasal temsilcisine oluşmaktadır. Bu sözleşme bu üç ana unsurla imza altına alınır, üç nüsha halinde düzenlenir ve taraflara verilir. İş kazası ve meslek hastalığı hali. İşveren veya işveren vekili, İş kazası, meslek hastalığı gibi durumlarda Sosyal Güvenlik Kurumu'na süresi içerisinde bildirimlerde bulunmak zorundadır. Bu bildirim süresi üç iş günüdür. İzin durumu. İşletmelerde mesleki eğitim gören öğrencilere yarı yıl ve yaz tatilinde toplam bir ay olmak üzere ücretli izin verilir. <clears throat> Öğrenciler teorik eğitimleri sırasında ücretli izinli sayılırlar. Ayrıca okul kurumda yapılan telafi eğitimler, sınavlar, resmi törenler ve kutlamalar zamanında da ücretli izinli sayılırlar. Ödenecek ücret. <clears throat> İşletmelerde mesleki eğitim gören, staj yapan öğrencilere asgari ücretin net tutarının yüzde otuzdan az olmamak üzere ücret ödenir. Ücretler asgari ücretin artışı olması sırasında bu artış oranı kadar aynı şekilde yansıtılması gerekmektedir. Devamsızlık yapan öğrencinin ücretlerinden kesinti yapılması. Öğrenci mesleki eğitim merkezlerinde devam etmek, eğitimine devam etmek zorundadır. Ancak işletmelere özürsüz devam etmeyen veya mazeret izni, izni olarak devam etmeyen öğrencilerin devam etmedikleri günlerdeki ücretleri kesinti yapılır. Sigortalılık. Öğrencilerin sigortalılığı. <clears throat> Okul Kurum Müdürlüğü'nce sözleşmenin imzalanmasına itibaren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun iş kazası, meslek hastalıkları ve hastalık sigortası hükümlerine göre sigortaları yapılır. Bunlardan bakmakla yükümlü olunan kişi durumunda olmayanlar için ayrıca genel sağlık sigortası da yapılmaktadır.
İşletmeye özürsüz devamsızlık. İşletme yetkilileri öğrencinin işletmeye üç iş günü ard arda gelmemesi durumunda bu durumu iki iş günü içerisinde okul kurum müdürlüğüne yazılı veya elektronik ortamda bildirmek zorundadır. Disiplin başlığımızda ise öğrencinin işletmede disiplin soruşturmasını gerektiren herhangi bir durum arz ederse bu durumu işletme okul kurum müdürlüğüne yazılı olarak bildirir. Okul kurum müdürlüğü de bu durumu mevzuata uygun olarak işleme alır ve sonucunu işletmeye yazılı olarak bildirir. İşletmelerde mesleki eğitim staj sözleşmesinin bir ana başlık bölümlerinden birisi de işletmelerin görev ve sorumlulukları. İşletmeler öğrencilerin rehberlik ve eğitimlerini daha iyi yapabilmeleri için usta öğretici veya eğitim personeli görevlendirmek zorundadır. Ayrıca mesleki eğitimin daha iyi yapılabilmesi için temrin malzemelerini hazır hale getirmesi gerekmektedir. İşletmede mesleki eğitim gören öğrenciye ait yapılacak olan sözleşmede sözleşmenin tarafı olarak imza altına alması gerekmektedir. Öğrencilerin devamsızlık durumları veya hastalık hallerini okul kurum müdürlüğüne yazılı olarak bildirmeleri gerekmektedir. Öğrencilerin ilgili döneme ait puanlarını dönem bitimine en az beş iş günü kalana kadar okul kurum müdürlüğüne kapalı zarfla vermeleri gerekmektedir. Buradaki önemli hususlardan birisi şudur: kapalı zarfın öğrenciyle beraber gönderilmemesidir. Ayrıca öğrencilerin tutmuş oldukları iş dosyalarını gerek duyulduğu hallerde veya yıl sonu beceri sınavlarından önce okul kurum müdürlüğüne iletmeleri gerekmektedir. Öğrencilere teorik eğitim, telafi eğitimi veya okul kurumlarda yapılan sınavlarla ilgili veyahut da resmi tören ve sosyal faaliyetler için belirlenen günlerde ücretli izin vermeleri gerekmektedir. Öğrencilere yarı yıl ve yaz tatili süresince toplam bir ay ücretsiz izin vermek de işletmenin görevleri arasındadır. Bu süre içerisinde ders yılı içerisindeki devamsızlık süresini aşmamak kaydıyla herhangi bir mazeretleri varsa okul kurumla iliş, e, görüşü de alınarak ücretsiz mazeret izinleri de verilir. Öğrencinin işletmenin farklı bir şubesi biriminde eğitim görmeye başlaması halinde bunu okul kurum müdürlüğüne bildirmeleri gerekmektedir.
Öğrencilerin iş kazası, meslek hastalıklarının korunması ve tedavileri için gerekli olan altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanuna göre gerekli önlemleri iş yeri almak zorundadır. Ayrıca öğrencilere rehberlik ve izlemelerini yapması için okul kurum müdürlüğü tarafından görevlendirilen koordinatör öğretmenlerinin görevlerini yapması konusunda onlara yardımcı olmakları gerekmektedir. Peki öğrencilerin görev ve sorumlulukları nelerdir? Öğrenci iş yerinin şartlarına, kılık, kıyafet ve çalışma düzenine uymak zorundadır. Üretim ve hizmetle ilgili gizlilik gerektiren veya kişilere ait özel bilgileri başkalarıyla paylaşmaması gerekmekte. Sendikal etkinliklere katılmamak, eğitimde, eğitimlerine düzenli olarak devam etmek, mesleki eğitimle ilgili gerekli olan iş dosyasını tutmak. Ayrıca özürlü olarak devamsızlık yaptıklarında bu özürlerini bilgilendirecek, belgelendirecek yazılı veya veli e, beyan dilekçelerini okul kurum müdürlüğüne